Ticareti kim buldu? Ticaretin gerçek doğuşu, para öncesi dönemin takas ekonomisi.
Ticaretin başlangıcı, paranın var olmadığı dönemlere dayanır. İnsanlar, sahip oldukları fazla ürünleri, diğer ihtiyaçlarıyla takas ederek değiştirmeye başladılar. Bu sistemin en eski örnekleri, Mezopotamya, Mısır ve Anadolu topraklarında görülmüştür. Tarihçiler, M.Ö. 6000 yılı civarında, Sümerlerin, arpa, buğday ve hayvan ürünlerini tuz, kumaş veya metal eşyalarla değiştirdiğini tespit etmiştir. Bu basit değişim insanlık tarihinde devrim yarattı. Üretim fazlası, artık sadece depolanmıyor, değerli bir değişim aracı haline geliyordu. Kısa bilgi, takas sistemi, ekonominin proto formu olarak kabul edilir. Yani bugünkü küresel ticaretin atası, aslında bu ilkel değişim biçimiydi.
Ticareti kim buldu? Sümerler mi, Mısırlılar mı, Fenikeliler mi?
Bu sorunun tek bir cevabı yok, ancak birçok tarihçi ticaretin sistematik hale getirilmesini Sümerlere atfeder.
Sümerler, milattan önce 4000 ve 2000.
İlk pazar yerlerini kuran medeniyet olarak bilinir. Kuyun, gümüş sikke gibi ilk değişim birimlerini kullandılar. Mezopotamya şehirleri arasında mal trafiği oluşturuldu.
Fenikeliler, milattan önce 1500, 300.
Akdeniz'in efsanevi tüccarları. Deniz ticaretini başlatan ilk uygarlık. Lübnan kıyılarından İngiltere'ye kadar uzanan ticaret ağları kurdular. Mor boya, cam eşyalar ve değerli metallerle ticaret yaptılar.
Antik Mısır.
Nil Nehri üzerinden yapılan nehir ticareti, bölgesel ekonominin kalbiydi. Mısırlılar, altın ve keten ticaretiyle büyük zenginlik kazandılar.
Sonuç.
Ticareti bulan, tek bir kişi değil, ancak Sümerler ticaretin sistemleşmesini, Fenikeliler ise uluslararası boyuta taşınmasını sağladı.
İlk alışveriş nasıl oldu? İnsanlık tarihinin ilk ticaret anı.
Tarihsel kayıtlar, ilk alışverişin bir takas anlaşması şeklinde gerçekleştiğini gösteriyor. Örneğin bir Sümer çiftçisi, fazladan ürettiği buğdayı bir çömlek ustasıyla değiştiriyordu. Bu, hem üretkenliği artırdı, hem de ihtiyaç temelli bir ekonomi doğurdu. Birçok arkeolog, Çatalhöyük, Konya, Türkiye kazılarında bulunan çanak çömlek, obsidyen taşları ve değerli madenlerin uzak bölgelerden geldiğini keşfetti. Bu da demek oluyor ki, ilk uluslararası ticaret yollarından biri Anadolu topraklarında başladı.